Evet, selamünaleyküm. Ee, abi şimdi ben merak ettim bu akşam bu e, ohmaj ölçüyor mu, direnç ölçüyor mu, e, antenin empedansını ölçüyor mu diye merak ettim. O yüzden bir bakacağım şimdi. Açılışta böyle bir sayfa geliyor. Çok karışık. Burada şey yapıyorum ben bunu. Display'e basıp trace yapıp şuradan istemediğim şeyleri siliyorum. Görüntüleri siliyorum. Ee, burada format var. Formatta burada Severe var. İlk önce bir Severe'ye bakalım istersen. Severe'ye bakalım. Ee, Severe'de böyle bir eğri çıktı ama çok geniş bir bant e, yaptığı için onu ben e, değiştiriyorum. Şurada şuna basıp start ve stop olarak yazıyor zaten. Stop'a giriyorum. Bu anten benim şey olduğu için, e, seksen metre anten olduğu için yani çok geniş bir alana bakmadan sadece sıfırla e, ne yapayım, on megahertz yazayım mesela. Bir on megahertz yazdım. Şimdi burada e, şurası on kilohertz, şurası da on megahertz. Şurası da antenin severesinin en iyi olduğu noktayı gösteriyor. Bakalım antenin severesinin güzel olduğu yeri bulmaya çalışalım. bir buçuk megahertz, üç megahertz. Ben bunu yanlış hatırlamıyorsam üç bin yedi yüz yetmiş yediye ayarlamıştım. Evet, geliyor. Şurası üç bin sekiz yüz altı. üç bin sekiz yüz altı da Severe iki gösterdi ama çok gösterdi. Bu niye böyle oldu? Ee, bilemedim ama şimdi normalde daha güzel gösteriyordu. Belki kabloyla ilgili, şurada soketle ilgili bir sıkıntı olmuş olabilir. Ee, tamam, ben bunu ayarlarım. Sonuçta şey, antenin ucunu uzatır ya da kısaltarak e, bunu ayarlayabilirim ben. Bunu biraz daha böyle aşağı doğru düşürebilirim. Ama düşmez diye tahmin ediyorum. Çünkü maksimum yeri burası. Çünkü frekans ne ileride ne yukarıda. E, antenin en güzel çalıştığı yerin burası olduğunu söylüyor. Ve burada da e, severenin iki on sekiz olduğunu, iki nokta on sekiz olduğunu gösteriyor. Şurası bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diye gidiyor zaten. Ee, bunun demek ki antenle ilgili bir sıkıntı var. Bir de empedansını ölçmek istiyorum. Empedansını nasıl ölçüyorduk? Şuradan Ee, display diyorduk. Format diyorduk. Şuradan ileri diyorduk. Resistance yazıyor burada. Evet, zaten en güzel yere kendisi geldi. sıfır, on kilohertz, on megahertz. Şurası da antenin, e, şeyinin olduğu yer. En iyi olduğu yer. yetmiş üç ne yazıyor burada? yetmiş üç nokta bir ohm diyor. Abi yani böyle bir durum gösterdi ama ben de şaşırdım şimdi. Niye böyle bir değer gösterdi? Acaba antenin durumuyla alakalı bir durum olabilir mi? Çünkü ben bu anteni çok yamultmuştum aşağı. Ee, balkonda mobil anten. Tabii ki verimli de çalışmıyor ama ben şu antene bir bakayım. Böyle aşağı doğru yamultmuştum bunu. Şöyle biraz havaya doğru kaldırayım bakalım. Şeyler değişti mi? Severimiz değişti mi? Çünkü çok yatırmıştım aşağı doğru. Yo, değişen bir şey olmamış. Yine aynı. Ee, bir anormallik var ama çözemedim. Ama dediğim gibi şey, e, empedans burada en iyi olduğu yeri gösteriyor. Yani benim aklım şaşırdı şimdi. yetmiş iki ohm diyor. Şöyle biraz kenara kaysak düşüyor. Biraz yani anladığım kadarıyla yedi bin üç bin yedi yüzde elli ohm'a tekabül ediyor. Çünkü biraz daha aşağı inecek. Şuralara gelecek çünkü. Nerede bu kalem? Şimdi burası yedi olduğuna göre şu arası, şurası bir yeri şey olacak. Ee, tamam, onun tam yerini nasıl bulurum? Şöyle yapayım. Bir taraftan da video çekmeye çalışıyorum ama şuradan beklesek, şuradan start'lı stop'u değiştirsek, yani üç megahertz'te çalıştığına göre ben bunu iki megahertz, iki buçuk megahertz yapsam, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, iki, iki buçuk megahertz. Şu stop yerini de üç buçuk megahertz yapsam olmaz. üç yetmiş yedi, üç seksen, üç doksan dört yapayım ben bunu da. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet. Buraya kadar geldi.
altmış altı, elli. Evet, elliye geldi şu an. elliye geldi. Şu an tam elli onda gösteriyor. Ee, üç bin yedi yüz altmış. üç bin yedi yüz altmış olarak gösterdi. Ama severem çok yüksek. Ben onu çözemedim. Ee, Severe daha önce daha güzel gösteriyordu ama neyse, bir yorumlayayım bakayım. Kendi kendime bir şeyler düşüneyim. Ha, bu arada şeyi de e, göstermek istedim onun için. Ee, cihaz çalıştırmıştım. Ee, omajı gösteriyor mu diye. Omajı da gösteriyor. Ama antenle ilgili bir sıkıntı var. Mobil antenle ilgili bir sıkıntı var herhalde. Ee, ben bir gözden geçireyim abi onu. Görüşürüz. Dikkat et abi kendine. Ee, yetmiş üçler.